Şimdi bir VTR var. Depremin merkezi Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde deprem esnasında tepeden yuvarlanan taşlar yüzünden devrilen tren vagonları var. Onu arkadaşlarımız görüntülemiş. İşte o afetin büyüklüğünün bence bir göstergesi bu. Bir girebilir miyiz VTR'ye yönetmenim?
Son yılların en büyük felaketi olan 7.7 ve 7.6'lık iki büyük depremin ilkinin merkezi Pazarcık'tayız. Depremin nasıl büyük bir şiddete sahip olduğu o gece bir tepeden yuvarlanan kayaların devirdiği tren vagonlarından anlaşılıyor.
Pazarcık'tayız. Depremin merkez üssü olan ilçedeyiz. Evet, şu an bulunduğum yer bir trenin geçiş yaptığı bölgedeyiz. Yani Pazarcık ilçesinin tam içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu yük treni depremin yaşandığı an, yani 7.7 Pazarcık depreminin olduğu bu bölgede o sırada bu yük treni hareket halindeydi. Yükünü taşıyordu. Şu yukarıda görmüş olduğunuz kayalar 7.7 depremin sarsıntısıyla dayanamıyor o sallantıya ve kendini bırakıyor. Bu kayalar yukarıdan kopup geliyor. Önüne çıkan ne varsa deviriyor. Ağaçları, her şeyi deviriyor ve olduğu gibi buraya geliyor. O sırada şu aradaki vagon, biraz sonra göstereceğim onu da, hemen yukarı aldılar. Kayalar aynı şu şekilde vagona vuruyor ve raydan dışarı atıyor. Şuradaki rayları göstereyim bakın. Raylar yamuk.
Rayların üzerinden devrilen vagonun geldiği hal felaketin ne boyutta bir dehşete sebep olduğunu kanıtlıyor.
Gerçekten depremin şiddetini anlamak açısından göstermek istiyorum. Ya şu üzerinde bulunduğumuz vagon, işte bu yukarıdan kopup gelen kayalar bu vagona vuruyor. Ya bu vagon çelikten, çok kalın, bir de üzerinde yük var, konteyner var. Ona rağmen geldiği hale bakar mısın?
Tren yolunu açma çalışmaları için orada bulunan Devlet Demiryolları Adana Bölge Müdürü Ali Seydi Felek yaşanan olayın büyüklüğünü anlatıyor.
Bu çok kolay bu şekilde eğilecek bir malzeme değil bu. Yani kesiti çok büyük, mukavemeti çok büyük çelik demirler bunlar. Ama maalesef şiddet belli. Zaten Türkiye biliyor bunu. Bu şekilde vagonu bu hale getirdi. Şimdi biz eğer arkadaşımız gösterebilirse şu anda S olan yolu da düzeltip eskavatörün ucuyla çekiyoruz ki yolu biraz düzeltelim, sonra da bakımını yapalım. Demiryolu geçirmek için.
Ali Seydi Felek'in dediğine göre deprem demir yollarına büyük zarar vermiş.
Bu yine belki de hafif yerlerimizden birisi. Çok daha sıkıntılı olan yolumuzu kaçırıp 3 metre, 4 metre, 5 metre yolu kenara attığı yerler de var. Yani çok büyük bir deprem, çok şiddetli bir deprem. Özellikle ikinci depremden sonra çok daha fazla zarar verdi. Ama hızlı bir şekilde şu anda sahada yaklaşık 300 kişiye yakın personel sadece bu bölgede. Artı 70'in üzerinde iş makinesi hat boyunca çalışıyor.
Tepeden yuvarlanan taşlar sadece bir tane vagonu devirmemiş. Aynı bölgede iki ayrı vagon daha devrilmiş.
Devrilen bir tane vagonu gösterdik ama sadece bu bir vagondan ibaret değil. Depremin zarar verdiği raylarda bulunan vagonlar. Evet, iki tane daha var. Yani toplamda 3 tane vagon depremden etkileniyor ve raylardan dışarı çıkıyor. O diğer iki vagon da şu an burada.